I got my style. I got my style. And it's alright.
Hepinize merhabalar, kanalım Güzellik ve Birece'ye hoş geldiniz. Makyajımı hemen aydınlatıcı bir bazla başlıyorum. Bugün iddialı bir makyajla karşınızdayım. Bu arada fırçamı kokluyorum. Bazı şeyleri böyle koklama <laughs> huyum var, çok garip. Her neyse, bugün iddialı bir makyajla karşınızdayım ama gerçekten kolay olacak yapması. O yüzden gözünüz korkmasın. Ten makyajımı oldukça hafif tutmak istiyorum ama yine de kapatıcı olmasını istiyorum. O yüzden önce ince yapılı bir fondöten sürerek başlayacağım. Sonrasında parça parça kusurlar üzerinde çalışacağım. Çünkü zaten dudaklar koyu olacak, gözler koyu olacak. Ağır bir ten makyajını kaldıramaz ama yine aynı sebepten ciltte kızarmaları da hiçbir şekilde tolere etmiyor bu makyaj. O yüzden önce yeşil bir kapatıcı ile kızarıklıkları dengeliyorum. Sonrasında üzerine normal kapatıcı sürüyorum. Bu arada yeşil kapatıcı olarak Kiko'nun kapatıcısını kullandım ama alternatif olarak NYX'in de bu şekilde yeşil bir kapatıcısı var. Siz de başka biliyorsanız aşağı yazın. Benim gibi kırmızı insanlara yardımcı olmuş olursunuz. Bu arada normal kapatıcı olarak da Note'un bu kalem şeklinde olan kapatıcısını kullandım. Bunu gözlerimin altına da sürdüm. Çünkü aslında yağlı gibi görünse de sonrasında yumuşakça cilde uyum sağlayan bir ürün ama yine de sabitlememiz gerekiyor. O yüzden transparan bir pudra yardımıyla hem yüzümün çeşitli yerlerine uyguladığım kapatıcıları hem de göz altıma uyguladığım kapatıcıyı sabitliyorum. Göz altıma uygularken kuru bir süngerden yardım alıyorum. Islak da olabilir ama kuru kullanınca birazcık daha az ürün alıyor. Hem de ben süngerimi ıslatmaya üşendim. Yüzüme birazcık renk vermek için Soleil'in Maxi Bronzer'ını kullanıyorum. Aynı zamanda bunu birazcık kontür yapar gibi de uygulayacağım. Yalnız sıcak tonda bir ürün seçtim dikkat ettiyseniz. Bunun da sebebi cilde birazcık renk vermek istemem ama allık gibi böyle daha parlak renkler veren ürünleri bu tarz makyajlar pek kaldırmıyor. Çünkü zaten dudaklar, gözler çok belirgin. Ben de rengi bu şekilde sıcak bir ürünle vereyim dedim. Aynı kontür yapar gibi alnımın kenarlarına ve çenemin altına da uyguladım. Far bazı olarak Essence'ın I Love Stage far bazını kullandım. Bu renkli bir far bazı olduğu için gözlerin rengini de eşitleyecek. Sonrasında ten rengi bir farla üzerinden geçerek sabitledim. Bundan başka aslında klasik bir farla işimiz yok ama eyelinerımızda far kullanacağız. Jel eyeliner ile eyeliner'a başlıyorum. Rimmel London'ın jel eyeliner'ını kullandım bu makyajda ama sonradan fark ettim ki birazcık kurumuş. Zaten güzel de bir eyeliner değildi. Yumuşak sürümlü olduğu için tercih etmiştim ama yine aynı sebepten de hızlı bir şekilde kurumuş. Her neyse, önce ince ince hareketlerle eyeliner'ı uyguluyorum. Sonrasında bir far aplikatörü yardımıyla dağıtıyorum.
Bu şekilde hafif hafif renk yoğunluğunu artırıyorum. Yani çok mükemmel bir şekilde uygulamanıza gerek yok. Sadece birazcık daha grafik uygulamaya çalışıyorum. Yani böyle klasik eyelinerlar gibi oval kuyruklu gideceğini birazcık daha bıçak gibi keskin gitmesini istiyorum ama çok da önemli değil. Dediğim gibi mükemmel yapmanıza gerek yok. Zaten üzerinden farla geçeceğiz. Far olarak ilk siyah bir far alıyorum ve eyeliner fırçası gibi kesik uçlu bir fırçayla uygulamaya başlıyorum. Önce eyeliner'a çok yakın bir şekilde uygulayacağım. Sonra hafifçe üzerine çıkıp gölgelendirmeye başlayacağım. Daha sonra kahverengi bir fara geçiyorum. Koyu kahve bir fara geçiyorum. Bu nokta önemli. Koyu kahve bir fara geçiyorum ve koyu kahve farla eyeliner'ın en üst noktasını buğulandırıyorum, dumanlandırıyorum. <laughs> Artık nasıl denir bilmiyorum. Hafifçe dağıtıyorum ki dumanlı bir görünüm elde edilebilsin. Sonra ihtiyaç duyarsam dönüp tekrar siyah farla üzerinden geçiyorum belirginleştirmek için. Ay bu seslendirme çok neşeliyim. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bilmem siz de fark ettiniz mi? Hani sanki böyle benimle hazırlanın videomdaki gibi gene hızlı hızlı anlatıyorum ama daha bir enerjik gibi sanki, bilemedim ya. Eyeliner'ı bitirdikten sonra altları kapatıcıyla temizliyorum. Üst kirpiklerime bol bol maskara uyguluyorum. İsterseniz burada durabilirsiniz ama ben bu makyajı özel olarak yarım takma kirpik takmak istiyorum. Ben bu takma kirpikleri AliExpress'ten almıştım ama bulursam satıcının adresini eklerim. Şu an hatırlayamadım çünkü hala duruyor mudur durmuyor mudur. Takma kirpikleri yapıştırdıktan sonra alt kirpiklerime de maskara sürüyorum ve siyah far yardımıyla kirpik yapıştırıcısının izlerini kapatıyorum. Son olarak da gözlerimin içine aydınlık görünmesi için ten rengi göz kalemi süreceğim. Ve bu sayede göz makyajımı bitirmiş oluyorum. Kaşları geçiyorum. Normalde ben kaşlarda iki renk kullanıyorum. İçerilerde açık, dış kısımda koyu ama bu makyaj için bütün kaşta koyu olan rengi kullanacağım ve belirgin bir kavis yapacağım. Çünkü nedense bu şekilde daha hoş duracakmış, daha iyi gidecekmiş gibi geldi göz makyajıyla. Ben aslında bu makyajda kaş maskarasıyla sabitlemedim ama siz kullanırken sabitlerseniz daha iyi olur. Ve dudaklara geçiyorum <laughs> nihayet. Dudak kalemi olarak Flormar'ın 205 numaralı dudak kalemini kullanıyorum. Bu kalemlerin formülasyonu gerçekten güzel. Kolay sürülüyor ama çok yumuşak da değil. O yüzden dağılmıyor. Yani hem dudak kalemi hem ruj olarak kullanmaya müsait. Dilerseniz bu şekilde bırakabilirsiniz dudakları ama ben birazcık daha modern bir versiyonda kullanmak istedim makyajı. O yüzden de üzerine kırmızı lip gloss sürdüm. Bu da Flormar'dan ama nedense ilk başlarda sürerken çektiğim kısım yok olmuş. Yokmuş yani videoda. O yüzden böyle birden dudağımda belirivermiş oldu. Evet, makyajın bitmiş hali bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Klasik makyajın modern bir versiyonu olsun istedim ama yapması yorucu olsun istemedim. Yani eyelinerla aranız iyi değilse bile bu şekilde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu makyajı beğenip beğenmediğinizde aşağı yorum olarak yazın. Bu tarzları seviyormuşsunuz gibi hissediyorum ama çok da net bilemedim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.